Akşam bunlardan birer tane içecek.
Uyudu yine.
E doktor olur dedi böyle. Bak Ezgi çok iyi, sen hiç merak etme olur mu?
Anne.
Yavrum.
Babam nerede? Affetmedi beni değil mi? Hala çok kızgın bana.
Olur mu öyle şey çocuğum? Affetmez olur mu hiç? Gelir birazdan. Bak gelecek.
Sen iyi misin?
İyiyim. Hem ben niye bayılmışım?
Emre. Ya yine de neler yapmasın diye Melahat'e gönderdim onu. Ama yapmış işte yine yapacağını. Ocağı açık bırakmış. Allah'tan Kemal abim geçiyormuş da kurtardı seni. Kucaklayıp götürmüş. Ay sağ olsun.
Allah seni bize bağışladı.
Babam affetmedi beni değil mi? Affetmeyecek de. Daha bana kızım da demeyecek. Ama hak ettim ben hepsini. Hak ettim. Baba. Baba affettin beni değil mi? Ben seninle gurur duyuyorum. Annemle de gurur duyuyorum. Ben bir yalan söyledim evet. Ama altında ezildim. Ya bak yemin ederim siz gelmeden önce ben Aleyna'ya her şeyi itiraf edecektim.
Denizin ortasında bir ada, suların kıyısında bir ağaç, ağacın dallarında yalnızlık, altında bir adam, bir kadın durur.
O günden beri içimdeydi. Bugüne kısmetmiş babacığım.
Anneciğim.
Kızım, ne bu hal? Nerede ayakkabıların?
Onda.
Niye?
Babası yokmuş. Sokakta mendil satıyormuş.
Canım kızım benim.
Denizin ortasında bir ada, suların kıyısında bir ağaç,
O gün anladım ki ben çok güzel bir kız evladı yetiştirmişim.
yalnızlık,
Allah seni bize verdi.
bir adam, bir kadın.
Dürüstlüğünle, vicdanınla, Pürüpak bir şekilde. Ve biz senden o günden beri hiç utanmadık.
Yalnızlık ağacına bir yaprak, sessizlik ormanına bir çığlık, geceyle gün arasına bir rüya.
Şimdi utanmıyorum güzel kızım. Tamam, bir hata yaptın. Ama o hatandan kendi isteğinle vazgeçtin. Vicdanının sesini dinledin.
Hoş geldin dünyaya, çok yaşa çocuk.
İçindeki Allah sevgisiyle doğru yolu buldun değil mi güzel kızım? Ha? Zaten benim istediğim de buydu.
Yalnızlık ağacına bir yaprak, sessizlik ormanına bir çığlık, geceyle gün arasına bir rüya.
Ben senden hiç utanmadım. Ve ben çok güzel bir evlat yetiştirmişim, onu da biliyorum.
Hoş geldin dünyaya, çok yaşa çocuk.